E-Adam'la çalışmaya başladığımızdan beri bu bahsettiğim konularla ilgili hemen hemen %450, %500 gibi bir artış sağladık. Bunda onların bu bahsettiğim 7/24 sıkı takip ve sıkı çalışma prensibi çok fazla etkili oldu.
I am the best at this, nah, you ain't gonna mess with this. Ever heard of what the veteran is? I work harder than most to be what the real is. Never stop training, 'cause I'm the best at this. I am the best at this, nah, you ain't gonna mess with this. Ever heard of what the veteran is? I work harder than most to be what the real is. Never stop training, 'cause I'm the best at this. The first is the last and the last the first. I be the first one to aim, squeeze, then I'ma burst. So what's your worth? Does your net work? Listen closely to my next words. Also, you wanna be the best word. It's time for you to use your head first. Popeye, you better learn to get the leg work. Yeah, that's right, let's take them to the sermon. It's time to put the work in, you deserve it, don't deserve it. Which human never been perfect. Not striving for perfection. See, that's the hidden lesson. Your feet should leave the surface. High five to heaven, till your vision inverted. Free fall the feeling, had to go to get it. Glass blown the ceiling, hammered the bracelet. Heaven knows you're living, so you can never leave until you know the limit. Ask me if there is one. I tell you if you ever find a warp hole, then I am the best at this. Nah, you ain't gonna mess with this. Ever heard of what the veteran is? I work harder than most to be what the real is. Never stop training, 'cause I'm the best at
Merhabalar, Mete Karalp ben. Ecko Unltd markasının marka müdürü olarak görev yapıyorum. 3 yıldır aktif olarak şirkette çalışıyorum. Markamız 1993 yılında kurucusu Marc Ecko tarafından Amerika'da kurulmuş. Marka temeli grafiti sanatı, kaykay, hip hop kültürü ve sokak tarzını yansıtıyor. Kendisi zaten bir grafiti sanatçısı. Markanın çıkış noktası burası. Biz şirket olarak markanın Türkiye ve 17 ülke lisansörlüğü konumunda devam ediyoruz şu anda. Ecko Unltd deyince insanların aklına aslında 90'lar sonu ve 2000'lerin başındaki popülerliğinden dolayı global bir bilinirliği var markanın ve bundan dolayı da insanların aklına hemen hip hop kültürü, sokak tarzı, sokak giyimi ve grafiti gibi kelimeler geliyor. İnsanların aklında bunlar canlanıyor. Markanın lisans haklarını 2020 Ocak ayında aldık. Türkiye ve 17 ülke dediğim gibi haklarına sahibiz şu anda. Mayıs ayında e-ticarette ilk satışımıza başladığımız gün Mayıs 8'di. E-ticaretle birlikte 5 ay devam ettik. Daha sonrasında toptan ve ihracat satış kanallarımız başladı. Aynı zamanda multi-brand store'larda bulunuyoruz. Aslında denk geldiğimiz süreç, yani yaşadığımız zorluklar, biraz ondan bahsedeyim. Denk geldiğimiz süreç tam pandemi başlangıcıyla aynı dönemlere denk geldi markanın başlangıcı. Bu bizim için aslında marka tanıtımı açısından büyük bir dezavantajdı. Biz bunu nasıl avantaja çeviririz yönüyle aslında biraz ele aldık. Ve burada pandemide insanların alışveriş alışkanlıklarının değişmesi, giyim alışkanlıklarının değişmesi ve bu gibi sebeplerden dolayı aslında bizim avantajımıza bir durum oldu burası. Biz de bunu en iyi şekilde değerlendirmeye gayret gösteriyoruz. Çünkü dediğim gibi e-ticaret olarak başladık bu işe. E-ticaretin sonrasında toptan ve ihracat satış kanallarının arkasını ilave ettik. Şu anda Romanya'da aynı şekilde mağazalaşma ve e-ticaret süreçlerimiz devam ediyor. İyi de bir grafik yakaladık orada. Türkiye'de aynı şekilde 10,5 aydır hemen hemen satıştayız. Ve 10,5 ayda ciddi bir başarı elde edildi burada. Bunun sebeplerinden biri bana göre insanlar yeniyi arıyorlar. İnsanlar farklıyı arıyorlar. Her yerde olmayanı, özgün olma isteğinden kaynaklanan bir şey diye düşünüyorum. Bu süreçte başladığımız günden bu yana hedeflerimizin çoğunun üzerinde tamamladık şu ana kadar. Geçtiğimiz 10 aylık süreçte e-ticaretle birlikte satış ve marka bilinirliği grafiğimiz sürekli olarak yükseldi. Burada aslında hedeflerimizin üzerinde tamamladık diyebilirim 2020 yılı için. Yani bu bizim aslında bir deneme sezonumuz, deneme senemiz gibi bir durumdu. Burada da iyi bir grafik yakaladığımızı düşünüyorum. Aynı zamanda bunlara ilave olarak ihracat ve toptan birimlerinde de beklentinin üzerinde bir performansla seneyi kapattık. 2021 yılı içinde aynı şekilde bir büyüme öngörümüz var. Bu hedef doğrultusunda da olabildiğince sıkı bir şekilde çalışmaya devam ediyoruz. Hem cirosal anlamda hem marka bilinirliği anlamında iyi hedeflerimiz var. Umuyorum bu hedeflere ulaşacağız. Bu e-ticaret serüveni sırasında da e-adam firmasıyla tanışmış olduk. Bu tanışma nasıl oldu? İşte e-adam'ın zaten halihazırda iyi referansları, piyasa referansları ile ilgili bilgimiz ve onları uzaktan da olsa tanıyor oluşumuz vardı. Bunun sonrasında bir görüşme durumumuz oldu. Pandemi şartlarından dolayı bir online meeting durumu yaptık. Bu görüşmeden sonra iki taraf da birbirine aslında olması gerekenden biraz daha fazla ısındı diyebilirim. Bu ısınmadan sonra da hızlı bir şekilde işbirliğimiz başladı. Onlarla da Kasım'dan beri aynı şekilde devam ediyoruz çalışmaya. İki taraf da gayet memnun bir şekilde şu anda gidiyor. Onlarla olan hedeflerimiz de aynı şekilde üzerine koyuyor sürekli. Aslında bizim bu hedeflerimize ulaşmamızdaki en büyük pay ortaklarından biri de e-adam'dır. O yüzden şu anda mutluyuz, keyifliyiz çalışma ortamımızdan da, e-adam'dan da. E-adam bize hangi konularda destek oluyor? Sizin tamamen ihtiyacınıza bağlı bir destek anlayışları var. 7/24 her türlü konuda bize destek oluyorlar. Ama onlardan aldığımız hizmetin temeli olarak söylersem dijital reklam yönetimi, e-ticaret danışmanlığı, SEO çalışmaları ve bütün operasyonel süreçlerde her türlü sorunumuzda bize destek oluyorlar. Ve onlar da dediğim gibi 7/24 çalışma prensipleri olduğu için şu ana kadar çözülemeyen bir sorunumuz olmadı bu süreçte. E-Adam'la çalışmadan önce marka neredeydi? Marka kuruluş sürecindeydi. Fakat E-Adam'ın bize nasıl bir artısı olduğu söylemem gerekirse biz onlarla ikinci sezonumuzda tanıştık. Çalışmaya başladığımızdan beri de temel hedefimiz marka bilinirliği, marka konumlandırması ve tabii ki cirosal anlamda gelişme kat etmekti. E-Adam'la çalışmaya başladığımızdan beri bu bahsettiğim konularla ilgili hemen hemen %450, %500 gibi bir artış sağladık. Bunda onların bu bahsettiğim 7/24 sıkı takip ve sıkı çalışma prensibi çok fazla etkili oldu. Bu yüzden de kendilerine çok teşekkür ediyorum öncelikle. Markamızın şu anda Türkiye'de bir mağazası yok.
Çeşitli ülkelerde çeşitli lisansörlükleri mevcut. Bu lisansörlükler adı altında mağazaları mevcut. Ama biz Türkiye'de şu anda bir mağazamız yok. 2021 yılı içinde Türkiye'de ilk mağazamızı açmayı hedefliyoruz. Bunun yanında bahsettiğim gibi online olarak satışta bulunuyoruz. Burada çeşitli pazar yerlerinde ve kendi web sitemiz olmak üzere çalışıyoruz. Bunun yanında multi-brand store'larda bulunuyoruz. Bu multi-brand store'lardan bir örnek Boyner. Boyner'de şu anda 23 noktada satışta bulunuyoruz. Türkiye'nin geneline yayılma gibi bir amacımız var. Sadece bir bölge ve bir kitle gibi bir hedefimiz yok şu anda. Öncelikle marka bilinirliği için Türkiye'nin geneline yayılıyoruz. Türkiye haricinde yurt dışında da Romanya'da hem online olarak pazar yerlerinde hizmet veriyoruz. Aynı zamanda Romanya'da multi-brand store'larda yine satışımız mevcut. Bu sayıyı dediğim gibi Türkiye'de bir mağaza ve yurt dışında bir mağaza olarak 2021 hedefimiz var. Daha sonrasında da sürece bağlı olarak hedeflerimizde değişikliklere gideceğiz. Mağazalaşmak asıl amacımız değil ama amaçlarımızdan bir tanesi. Bu mağazalaşma sürecinde de doğru lokasyonlarda, doğru zamanlarda, doğru şartlarda bulunmayı tercih ediyoruz. Yurt dışında olduğu gibi Türkiye'de multi-brand store mantığı şu anda daha revaçta. Bu hem güvenilirlik adı altında hem de insanların multi-brand store'ların marka bilinirliğini kullanması adı altında ve yayılma hızı için daha da olumlu bir durum. O yüzden de şu anda multi-brand store'lar üzerinden devam ediyoruz çalışmalarımıza. Ecko Sokak markası. Bu yüzden mağazalaşma sürecimizde aslında markanın temeli olan sokak ve cadde mağazacılığı prensibimiz var. Burada biraz pandeminin etkisinden dolayı mecburen durdurduğumuz operasyonlar, hedeflerimizde değişiklikler olabiliyor. Ama bundan sonraki süreçlerde bu dezavantajları avantaja çevirerek daha doğru bir şekilde büyümeyi öngörüyoruz. İşimizdeki temel amacımız ise sürdürülebilir işler yapmak, sürdürülebilir projeler yapmak. Bu yüzden de hem üretim anlamında hem satış ve pazarlama anlamında çok ciddi yatırımlar yapıyoruz. Firmanın zaten üretim kökenli olması bize çok büyük avantajlar sağlıyor. Yani aslında üreticiden son tüketiciye ürünü göndermek ve satışını yapmak buradaki amaç. Ama biz ürünümüzü sattıktan sonra müşteri o ürünü giyecek, tekrar giyecek, belki tekrar giyecek. Biz bu süreçlerin hepsinde hala ürün bizimdir gözüyle bakıyoruz. O yüzden de firmanın temel amaçlarından biri müşteri memnuniyeti. Yani bunu en üst seviyede tutmamız gerekiyor. Çünkü şimdi dijital satışta, e-ticarette müşteriyle birebir temas halinde olduğunuz için müşteri memnuniyetinin en üst seviyede olması gerekiyor. Çünkü her soruyla siz muhatap oluyorsunuz. Her dönüş size oluyor. Memnun veya memnun olmayan müşteri direkt sizinle iletişime geçiyor.
Bunun için de temel prensibimiz müşteri memnuniyeti. Bahsettiğim gibi firma üretim kökenli bir firma. Yıllardır dünya markalarına, global standartlarda üretim yapmış bir firma. Halen de devam etmekte. Firmanın bu yüzü hiçbir zaman durmuyor. Halen devam etmekte. Ecko'nun ürün kalitesi ve müşteri memnuniyetinin bu seviyede yüksek olması biraz da buna bağlı olduğunu düşünüyoruz. Aynı zamanda bu gücümüzü kullanıyoruz olabildiğince. İstanbul'da planlama ve yönetim ofisimiz mevcut. Bu yönetim ofisinde yaklaşık 50 kişi çalışıyor. 6. Bölge Doğu Teşvik kapsamında Şanlıurfa'da bundan 8 yıl önce fabrikamızı açtık. Halen devam etmekte. Orada 350 kadın personel çalışıyor. Tamamıyla kadın, %100 kadın modelini orada uygulamaya soktu. 8 yılda da çok büyük başarılar kaydetti orası. Aslında farklı illere, farklı bölgelere de biraz örnek oldu diyebilirim. Farklı firmalara da örnek oldu. Çünkü tamamıyla kadın projesi daha önce yoktu. Bunu ilk başlatan firma biziz. O yüzden bununla ilgili gururluyuz. Öyle söyleyebilirim. Ürünlerimizin tamamı bahsettiğim gibi yerli üretim. Yani biz bu konuda da aslında milli bir duruş sergileme taraftarıyız. Çünkü tamamen bu topraklardan çıkacak her şeyimiz. Tamam, bir Amerikan markasının lisansörüyüz ama biz buradaki her şeyimizi yerli bir şekilde üretiyoruz. A'dan Z'ye. Ve baktığınız zaman aslında Şanlıurfa'da bir köyde üretiliyor bunlar. Oradaki kadınların ellerinden çıkıyor bunlar. Onların emekleriyle çıkıyor bunlar. Bunun da bize çok faydası olacağına eminim. Aynı zamanda 17 ülkeye daha lisansörlüğümüz mevcut. Baktığınız zaman şimdi Şanlıurfa'dan çıkan bir ürünün belirli operasyonlar sonrasında, örnek veriyorum, şu anda Romanya'da, Bükreş'te bir mağazada satılıyor. Veyahut da online olarak satılıyor. Yani bu serüven de başlı başına aslında bir hikaye. Romanya'dan sonra farklı ülkelerde projelerimiz var. Hayata geçirmeyi hedeflediğimiz. Bunlardan ilki Azerbaycan ve Ukrayna. 2021 hedeflerimiz arasında bu iki ülke var. Türkiye Cumhuriyetlerde Kazakistan, Kırgızistan, Ermenistan, Özbekistan, Tacikistan lisansörlüğümüzün olduğu yerler. Aynı şekilde Gürcistan. Balkan ülkelerinde Bosna, Kosova, Arnavutluk yine aynı şekilde. Buradaki asıl amacımız Türkiye'den bir markanın Türkiye ve çevresindeki ülkelerde ilk etapta, sonrasında ne olur hedefleri daha sonra belirleriz ama ilk etapta Türkiye ve çevresindeki ülkelere Türkiye'den yerli üretim olan bir şey, bir ürünü pazarlamak ve oradaki halka bunu giydirmek, onlara bunu sevdirmek. Çünkü onların da Made in Turkey olduğu zaman bakış açıları bambaşka oluyor. Bu da aslında bizim için büyük bir gurur ve motivasyon kaynağı.
I am the
Merhabalar, Gamze Tanıbak, tasarımcıyım. 1,5 yıldır Ecko ile beraber çalışıyorum. Ecko benim için sınır tanımayan, özgür ruhları birleştiren bir marka. Tasarım aşamasında özgür ruhları birleştirerek sunum yapıyorum. Sınırları kaldıran, ezber bozan bir tarza sahibiz. Farklı tarzlara imza atmak isteyenleri birleştirdiğimiz bir markayız.
the first, I be the first one to aim, squeeze, then I'm a burst. So what's your worth? Does your net worth?
Teşekkürler.
Listen closely to my next words. Also, you wanna be the best word. It It's time for you to use your head first. Popeye, you better learn to get the leg work. Yeah, that's right, let's take them to the sermon. It's time to put the work in, you deserve it, don't deserve it. Which human never been perfect. Not striving for perfection. See, that's the hidden lesson. Your feet should leave the surface. High five to heaven, till your vision inverted. Free fall the feeling, had to go to get it. Glass blown.